Kendinden öyle çok bahsetmezdi. Malum. Bu alemde kimse zaafları bilinsin istemez. Ama bir dayısı olduğunu biliyorum.
Dayısı. Kimmiş bu dayısı? İsmi cismi yok mu?
İsmini cismini bilmem. Arada telefonla konuşurdu, duyardım. Dayı derdi. Pek bir hürmet ederdi ona.
Nasıl bulurum peki ben bu dayıyı? Bir iz, bir yol. Var mı bildiğin bir şey?
Hiçbir fikrim yok. Ama bildiğim kadarıyla ulaşması zor bir adam. Bir gölge, bir hayalet. Yani senin anlayacağın, boşuna uğraşma, bulamazsın.
Peki başka kimsesi yok mu hayatında olan biri?
Yok. İşte bu dayısından başka kimsesi yok. Ailesi kazada ölmüş.
Kaza, ne kazası?
Trafik kazası. Balaban arada mezarlığa giderdi. Şu Şişli'deki Katolik mezarlığı. Senin anlayacağın, onlar da hayalet.
Hayalet mayalet bir isimleri vardır. Peki ya babam? Nasıl öldü? Hakkında ne biliyorsun babamın?
Geçmiş zaman. Yalan olmasın şimdi. Balaban ihtiyar öldürdü dediydi. Öldürüp cesedini denize atmışlar.
Denize mi atmışlar?
Bana Hatay'a götürdüğünü söyledi. Operasyonda ölü süsü verdiler dedi.
Oralar hep muamma. Adamın cesedine ulaşamamışlar.
Nasıl olur? Ben gidip aldım Hatay'dan cesedini.
Sen gördün mü babanı ha? Gösterdiler mi sana yüzünü? Emin misin?
Bana mayına bastı. Tanınmaz halde dediler.
Yalanlar, yalanlar. Kim bilir ne yaptılar babana? Ne oldu? Belki hala yaşıyordur ha?
Lan ne yaşaması? Ben koydum diyorum babamı mezara. Ben gömdüm.
Madem öyle orası kolay. Git bak mezarına. Bak bakalım orada yatan babam mı? Ama önce buradan sağ çıkman lazım.